Hepinize merhaba. Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Leo. Bugün ilk konuğum olan Deni Pekşen yanımızda.
Herkese merhaba.
Şimdi onunla birlikte Brawl Stars'ı çekeceğiz. Lafı uzatmadan devam edelim.
Hazıra basayım. Aa dur şey ben değiştirebiliyordum şey değil mi? <laughs> Haritayı.
Evet, yani hesaplaşmayı seç.
Hesaplaşma çift. Başka bir şey yapamayız ki zaten çift.
Aynen. O zaman let's begin. Başlayalım.
Let's go. Bassana lan. <laughs> Telefonum kafayı yediriyor bazen de. Sapıtabiliyor arada telefonum.
Evet. Teknik aksaklıklar.
Oha nereden başladı? Evet telefonun ekranı. Allah bul bul.
Bul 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 bul.
Ben de şey yapayım dur. Aha öldü. Bul al. Bul. Şimdi bir şeyler
Jesse bende, Jesse bende. Okey, bir takım gitti. Bunu almak için seni bekliyorum.
bir takıma banlandınız oldu. <laughs> Elimde gözükmüyor ki. Hadi spawnlandım. Tamam. Spawnlandık. İyi güzel. Bak şuradan bir şey çıkacak yalnız söyleyeyim.
Çıkmadı. Ana tik.
Çıktı.
Tik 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 tik. Ana Ems.
Evet.
Ems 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 Ems.
MC
Uf.
İmdat. <laughs> Lan gaza gidiyorum. Az siktir lan yanımda.
Deni git Deni. Ne yaptın Deni?
Evet. Ne kadar dayanmaya <laughs> benim şeyim kendisini dövüyor. Atkım dövüyor beni. Sıfır kupa gitti. Hiç oynamadım Edgar'la.
<laughs> Benim -1 kupam mal oldun.
-1'den bir şey olmaz da. Bir dakika bir şey var. Bakın ödüllerde 16 mı? Ciddi misin ya? Neyse iyi.
Evet. 5 maç yapacağız birlikte.
Brawl Stars'ta bir yıl sonra devam etmek falan. Ha, sürekli bizi en uçtan başlatmasının sebebi ne acaba?
Bilmiyorum.
Şöyle.
Evet. Son 4 maçımız kaldı bununla birlikte. Bunun sebebi videonun çok uzun olmaması.
Evet 4.
Çünkü en fazla 15 dakika koyabiliyorum. Daha fazla koyamıyorum.
Ay Allah. Ben de dur biraz saldırayım.
Tamam tamam, saldır saldır.
Al sana salak poco. Ultimi saklayacağım.
Deni.
Arkadan ulti.
Uy, uy, uy. Uy.
Nasıl, ciddi misin ya?
Savunmacı.
Ehe 10 dakikada lütfen.
Bul koştu. Ultiyi boşa harcadı.
Evet, seni bekledim.
Ölmüyor ya hacker.
Şunu yapsana. Al şunu, öldür şunu. Ha. Helal.
Oh. Evet, zafere doğru yaklaşıyoruz.
Ay benim neredeyse gözlerim fırlayacak. Bu ne ya? Karakterin.
<laughs> Evet. Biraz dur bakalım. Bekleyelim.
Evet, ortaya ele geçirdik. Penny var, Penny var, Penny var. Antep 777. Antep 777. Yardım, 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 yardım. Helal.
Evet, şey yaptım.
Nice.
Ultimi hala saklıyorum o şeyine.
Tamam.
Neyse.
Onu.
Benim ben.
Uy.
Oha! 11 yüklü şey mi aldık az evvel?
Penny, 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 Penny.
Az evvel 11 yüklü şey aldık.
Aynen, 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 aynen.
Aa, içinden geçeriz ki biz onun.
GG.
GG.
Play, can you play game us?
Regen tekrar oyna. Ha tamam.
Evet, kaldı 3 maç.
3 maç daha oynarız. Oyuncu aranıyor. Ben de 9 bir de. Gözüküyor mu bilmiyorum. <laughs> Telefonum içinden geçti arka plan. Boring, evet.
Yine uçta. Yine uçta.
Aynı yerden başlattı ama.
Arada komiklik olabiliyor ya.
Dur şurada çimleri tarayarak. Benim dikkat. Atış mesafesi çok kötü benimkinin ya.
Ama Bel. Benden uzak dur.
Bel ay anladım nedenini. Dur, lan dur yerim belli oluyor.
Bel çünkü sektiriyor. Hem de sınırsız bir şekilde.
YouTube.
Burada dur ya biraz.
Aha Mortis.
Mortigen Rize.
Ultim kendi kendine şey yaptı. Aa, bizi buldu galiba.
Yo, gelmedi bile.
Onda o akıl ne arar?
Lewandowski. Ben çıktım ama. Bak sektiriyor.
Ay gaz gaz gaz.
Çık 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 çık.
O gazın amacı neyse. Bize koronadan öldürmeye çalışıyor galiba.
Ya bence bu maçtan sonra son maçımızı yapalım bence.
Aa, aynen. O ben öldüm galiba. Ölmedik.
Öldük. GG.
Şu mazlıyım. Şu mazlıyım tamam.
GG.
Ölmedik dedim, öldüm.
GG.
Evet, gerçekten cici oldu.
Adamlar bize GG yaptı. Olsun.
Evet, 0 kupa gitti. 2 kupadan da bir şey olmaz da. Eksi 2000 kupa biraz kötü ya. Şu kulaklığı bir düzeltmem lazım. Dur, tek.
Çıkış.
Evet arkadaşlar, bu maçımız videonun son maçı olacaktır. Devamını ve konuk almak için deneyi en az 25 like'ınızı istiyorum.
Bu video hazır havasında o tekte buldu. İnşallah aynı yerde başlatmaz. Yok.
Yes. Aynı yerdeyiz.
O tam şeyin önünde başladı. Ama çok güzel yerde başladı.
Hemen ortaya, hemen ortaya, hemen ortaya gel.
Dövelim bir kutuyu da. Ortaya saldırıya geçiyoruz.
Gel gel, şuna saldıralım gel.
Nita'nın sesini duydun mu yoksa?
Gel şuna.
Yoksa aldım şunu da.
Uy! Uy! Uy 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 uy.
Oy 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 oy. <laughs> Adam görmedi beni.
Bana bay bay de.
Efsaneydi.
Ama oha.
Yapmaya çalışacağım şimdi. Aha.
Öldüm ve bir takım aldım. Yapma. <laughs> Adam üstünden geçti.
Keşke atmasaydım. <laughs> Uzun atlama yarışması. Brawl Stars uzun atlama.
Ne haber 8-bit? Sen onu öldürdün ama.
8 bit 8 bit.
Ne ara oraya gittin sen ya? <laughs>
Artı 7 iyi güzel. Rütbe 5. Aa, artık eksi yemeye başlayacağım.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
Oyundan çıkacağım.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olun. Ve açıklamalar kısmında Deni Pekşen YouTube kanalını bulursunuz. Kendinize iyi bakın. Videomu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.
<laughs>